Ömer oğlum. Tebligat konağa ulaşmış. Halil'i gafil avladın. Ömer oğlum orada mısın?
Buradayım baba.
Peki ne yapmak niyetindesin? Çıkaracak mısın onları konaktan?
Çıkarmamam için karşılığında bana bir şey vermeleri gerekiyor baba.
Neymiş o karşılık peki?
Para olmadığı kesin.
Aklında ne var oğlum senin? Ne yapmak istiyorsun?
Onurlarını kıracak bir şey baba. Tabii hala kaldıysa.
Affedersiniz. Genel müdürün odası ne tarafta acaba?
Koridorun sonunda sağda.
Teşekkürler.
Gel.
Ömer, bu otelin sahibi sen misin? Ömer, bu otelin sahibi sen misin?
Evet.
Peki ya faktoring şirketinin?
Benim şirketler grubum var İpek. İstersen tek tek isimlerini yazıp sana verebilirim.
Neden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun Ömer. Konağı sen aldın. Ailemin konağını sen aldın. Peki neden yaptın bunu?
Öğrendin demek. Konak ipotek edilmişti. Satışa çıkarılmıştı. Ben de aldım. Yatırım için.
Bu nasıl olur?
Yine yanlış soruları yanlış kişilere soruyorsun İpek. Bu sorunun cevabı bende değil, Halil abinde.
Şimdi müsaadenle. Çok fazla işim var.
Özür dilerim. Rahatsız ettim. Ömer, bu otelin sahibi sen misin?
Evet.
Nasıl Ömer? Nasıl yaparsın sen bunu?
Konağı sen aldın. Ailemin konağını sen aldın. Peki neden yaptın bunu?
Öğrendin demek. Konak ipotek edilmişti. Satışa çıkarılmıştı. Ben de aldım. Yatırım için.
Bu nasıl olur?
Yine yanlış soruları yanlış kişilere soruyorsun İpek. Bu sorunun cevabı bende değil, Halil abinde. Şimdi müsaadenle. Çok fazla işim var.
Özür dilerim. Rahatsız ettim.
Sen artık benim eski Ömer'im değilsin.